Denize gidiyormuşuz gibi oldu. <laughs> Günaydın. Şu durun lan, maskemi kapatayım. Ben yeni iyileştim. Bugün okula gidiyorum. Bu da dışarı çıkıyor. Bakın ne göster. Dur gel. Bakın. İkizim. <laughs> Gözünü çıkar. Şuraya bak. <laughs> Evet, birebir aynım. Yani hep söylüyoruz. Neyse. Bugün okul vlogu gelebilir. Yarım yamalak bir şeyler. Tam emin olmasan. Akraba görünüm. Saat 12:20 falan geçiyor işte. Benim 2'de okulda olmam lazım. İnşallah olacağım. Kaç ve saatte gittiğimi birazdan siz de göreceksiniz. Sanki önceden hiç görmemişsiniz gibi. Neyse. Ne diyeceğimi unuttum. Çok olmuştu çekmeyeli. Doğum günümden sonra ufak tefek minik depresyonlarım olduğu için hiçbir şey çekemedim. Ama arkadaşlarım ısrarlarıyla geri dönüyorum galiba. Şu an <laughs> kimse inanmadı ama geri döneceğim inşallah. Hava çok güzel ama her yer kapalı Ramazan dolayısıyla ve yasaklar geldi tekrardan İstanbul'a.
Lens kutumu almayı unuttum yanımda.
Kurumaz gözün, bir şey olmaz. Vereyim mi benimkini?
Su dökelim. Ha, ay olur.
Tamam. Şu an Nisa için yolumu uzatıyorum. Normalde ben metro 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 gidiyordum. Şimdi otobüs yapacağım Nisa için.
Sen bu kadar seviyor muydun?
<laughs> Çok seviyorum. Çok. Bugün siyah beyaz giyindim arkadaşlar ama pembe çantamı taktım. Arkadaşlar bana hep yazıyorsunuz ki Yeditepe detaylı vlog. Yeditepe detaylı vlog. <laughs> Yurt videosu. Yurt istiyoruz. Ben yurtta kalmıyorum ki. <laughs> Ben yurtta kalmıyorum ki. Ve ben ailemle yaşıyorum. Arkadaşımın yurduna girip video çekmiştim. Ama bana yurt ücretini soruyorsunuz. Yurtta nasıl burslu olacağını soruyorsunuz. Ben nereden bileyim?
Sen niye bağırıyorsun?
<laughs> Okulu arayın arkadaşlar. Her şeyi ben nereden bilebilirim? Söyler misiniz?
Okula geldim ama Yaren'i bekliyorum. Maskemi takayım da şimdi burada konuşurlar bas bas. Hava dehşet sıcak. Dehşet. Saçlarımı daha da sarartma kararı aldım ama Mayıs gibi yaptıracağım artık. Biliyorum ki sesim gelmiyor şu an. Boşuna konuşuyorum. Yaren Taşkın.
Yeditepe hoodiesi alamadığımız için ben gerçekten çok demoralize oldum bugün.
Üzgünlük. Bizi burada kaçırsalar bir daha bulamazlar.
Kim kaçıracak? Bir salak biziz bence.
<laughs> Gözükmüyoruz bile, korkuyorum şu an. Arkadaşlar bu son videom olabilir.
Aşka durun ben geleceğim. Abartma tozusu.
Bu son videom olabilir. Ne var içeride? Biz de bakalım.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yokmuş. Hala Toros alanını arıyoruz.
Dursun Bey bulabilir miyim? Hayır ya, bunlar gerçekten sınava girdiğimiz sınıflar bunlar.
Dursun. Selam, hello. Yaren bizi hiç bilmediğimiz yerlere götürüyor.
Hayır ya, her hafta derse gittiğimiz sınıfa götürüyorum. Başka hiçbir yere götürmüyorum. Her hafta dediğim 2 haftadır gidemiyorum.
<laughs> Bizim yani normal dersimiz vardı ama 23 Nisan dolayısıyla dersimiz iptal etmişler ve haberimiz yok. <laughs> Ve dersimiz yok. Çok saçma. Serigrafi atölyesinden geldik. Bulabiliyor musun? Benimkini gördüm. Görmedim. Pembe görünce benimki sanmıştım. Bir hafta mı? Bunlar değil. Bunlar bu hafta bastılar.
Bunlar geçen hafta bastılar.
Ben oraya koymuştum, evet. Oy, dikkat et.
Aşko bence bizimkileri hoca kaldırdı bu arada.
Nereye kaldırdı?
Bilmiyorum çünkü olsa olurdu ki biz ilk yapanlardanız.
Ben bayağı sonda yaptım aşkım.
Şuna 50 yetmiş zaten.
Ben pembiş pembiş yaptım.
Baskılarımız kaybolmuş.
Kaybolmaz yani. <laughs> Video kapağı ismi. Baskılarım kayboldu.
Gerçekten.
Ay çok kaybolmaz.
Ay çok ağır, kaldıramıyorum.
Kaybolmaz.
Ağlayacağım.
<laughs> Duygu sömürüsü. Ve şurada oluyor baskılarımız ama yok.
Bence bunun altında bir yerde biz onu göremedik.
Bakayım mı?
Burada değil bence. Çünkü bak bu şeyin ki Dilem'in ki bu da Dilem'in ki. Bu Yusuf.
Ne?
Senin dün kavga etmeye çalıştığın kız.
<laughs> Kavga etmeye çok böyle yapıyor. Bugün ders yok. Ne demek ders yok? Bana niye söylemediniz? Bana niye söylemediniz dersin olmadığını? Bana da söyleyin.
Yokmuş zaten Wi-Fi'nin. Direkt fashion olarak bağlandı.
Serigrafi atölyesine gelirseniz fashion'dan girebilirsiniz. Şimdi siz benden vlog bekliyorsunuz ama okulda hiçbir şey yok.
Ama benim öyle bir niyetim yok. <laughs>
<laughs> Okulda hiçbir şey yok ki arkadaşlar çekecek. Benim işte okulum böyle, atölye böyle. Güzel sanatlar okumuyoruz biz. Biz okumuyoruz. Biz çok rahatız.
Bak ya biri bizim baskılarımızı bulabilir mi?
Hala baskı diyor ya. Hala baskı diyor.
Seçmeli dersten kaldık arkadaşlar, evet.
<laughs> Seçmeli mi bu?
Serigrafi seçmeli.
Oha, ben o kadar uğraşıyorum seçmeli ders. Evet arkadaşlar, bir renk olsa hangisi olur? <laughs> Kimler koktu yine, yemin ederim benim kafa gitti. Hadi yarın seç, bir renk olsa hangisi olur?
Turunculu bir şey. Bakayım.
Turuncular da kötüymüş.
Şey, bu galiba ya da bu.
O mu olurdun? Ben de pembeli bir şey olurdum. <laughs> Ben de şu olurdum galiba. Şu.
Birazcık çingenemsi geldi bana.
Çingenem çingenem. Kara gözlü çingenem. Benim odamın rengini de ben bunlardan yaptırmıştım. Şeftali bir şey böyle adam.
Bizim de bunu almamız lazım biliyor musun?
Niye?
Çünkü biz grafikeriz.
Ne alaka? Çalayım o zaman. <laughs> Bizim de böyle.
Tamam, abartma.
Hızlandırdınız.
Tutuklar Bedrettin bitti.
Geri koyuyoruz arkadaşlar. Bugün bunları sanıyorum.
Biz İlknur hiç oralı değil yani. Bana birini anımsattı. Ama ben <laughs> baskılarımı bulamıyorum.
Açma bence <clears throat> hoca geri kaldırdı.
Burası bizim serigrafi atölyemiz. Sadece bir dönem alacağımız bir ders ama biz neyse İlknur'la çap yapacağız.
Plastik sanatlar çap.
Kesin yapamayacağız. <gasps> Bulduk işte orada.
Elimi attığım gibi. Benim kesin yapamayacağız. <laughs> Bulduk işte. Gelin arkadaşlar. Ayşe Yaren Taşkın'ın <laughs> çalışmalarındayız şu an arkadaşlar.
Ay en failini açtın ama.
Aşkım burada hep fiillerin var. Niye?
Hayır, o fail değil, siyah şey geleceği için üstüne.
Ha?
Çok o kadar iyi yapmamıştım.
Çok iyi. Renkler çok iyi. Ama keşke birini daha koyu yapsak.
Hoca dedi ben koyu yapacaktım da bir tanesi açık olsun dedi.
Çok iyiler.
Bu renk seçerken oradaydın sen de işte o zaman.
Arkadaşlar evet, 25 tane aynı şeyi yaptırdılar arkadaşlar.
Hı.
Allah gitme. Gitme. Sana muhtacım.
Aa, seninki de burada.
Yarın kör bakarlar kendisi ya. Bakar kör değil.
Bak.
Benim sadece bu.
<laughs>
<laughs> Bitti. Çalışma bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzel sanatlar okuyorum.
Böyle olacak. Çek. <laughs> Normalde böyle olacak. Şu siyah şeyi düşünmeyin. Pembe birazcık duruyor. Böyle olacak. Şeyda, eğer burayı izliyorsan alkış koy videoya.
Şeyda neredesin? Şeyda.
Şeyden çıkacak şimdi.
Şeyda.
Aşkım burası bana uzak değil.
Özlemişim ama okulu. Keşke bu kadar uzak olmasa.
Şuradayım ben.
Sakarya'dan geliyorsun ya Yaren.
Ama Sakarya'dan gelmedim bugün sonuçta. Buradayım.
Bu videonun şu kısmında Antepli Ece'ye selam.
Şurada acı olması gerekiyordu.
<laughs> Fotoğrafını koyuyorum.
Kız, aşkım saçmalamayın.
Ece'nin fotoğrafını.
Haftaya geleceğim. Haftaya çeker.
<laughs> Aşkım ama haftada video istiyorum.
Aşkım bekleyin beni ya.
Tamam.
Haftaya gideceğiz. 23 Nisan bu hafta okul kapalı.
<laughs> Okul açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Okul açık olmak zorunda çünkü.
Her gün sabah geç kalıyordum. Koşu koşu bu merdivene çıkmak o kadar zor ki. Yemin ediyorum.
Neresi zor? Bence bak burası zor değil. Burası son nokta olduğu için.
Nefesim artık böyle sırtımdan.
Buradan buraya gelene kadar yoruluyorsun.
Evet. Bakın Belgrad Ormanı gibi okulun içi. İstanbul'da olmayanlar Belgrad Ormanı'nı bilmez.
Evet. Ne yapalım?
Bu anımı sadece arkadaşlarım biliyor. Bu rektörlük binası arkadaşlar. Şimdi göstereyim de binayı sonra anımı anlatacağım. Benim bursumu sildiklerinde ben rektörlüğün önünde ağlamıştım.
<laughs> Drama queen ya.
<laughs> Neden benim bursumu sildiniz? Ben buraya yetenekle girdim diye ağlamıştım.
Ama bir işe yaradı mı?
Hayır.
Ay.
Ama olsun. Ben yine de hakkımı aradım. Arkadaşlar şu an okul turumuz bitmiştir.
Şu an hiking yapıyorum.
Üşüdüğüm için kapşonumu taktım.
Ben bayılacağım ama ben.
Şu kameramı sileyim.
Şuradan çıktığımızı düşünsene.
Oy.
Burası böyle.
Bu yokuş.
Böyle.
Evet. Biz ilk gün annemle çıkmıştık bu yokuş. Çünkü burayı bilmiyordum.
Ben hep buradan çıkıyorum. Burası daha az görülüyor.
Burası üst Çamlık arkadaşlar. Fanusun orası. Okul çok güzel biliyorum. Nazar değdirmeyin. <laughs> Kapanmasın tamamen. Okulumuz zaten kapanmaz. <laughs> İki tane yüzde dersimiz var. Onlara geliyoruz.
Bir tanesi buçuk yüz yüze tam olarak <laughs> yüz yüze değil.
Hoca kamerayı açıyor. Herkes okula geliyor. Hoca evinden bağlanıyor.
Enayiz çünkü biz.
<laughs> Biz okula gelmek istediğimiz için yüz yüze yaptı dersi. Ama gelmiyor. Ay Yaren ısındım burada.
<laughs>
Şimdi Yaren Sakarya'ya, ben de evime dönüyorum.
Önce yurda.
Önce yurda gidecek. Artık benim de eve gitme vaktim geldi. Seviyor musunuz böyle videolar arkadaşlar? Ben eğleniyorum.
Ben de. <laughs> Ben de.
Ben böyle şey izlemeyi seviyorum. Bence eğlenceli.
Bence de eğlenceli zaten yani.
Çok fazla okul çekmedim çünkü çekilecek bir şey yoktu.
Haftaya derse geldiğimizde Ece.
Haftaya derse geleceğiz. Ece ben.
Ece ile artık.
Yaren. Ece ben Yaren. E'yi grubu. <laughs> E'yi grubu gelecek. O yüzden o zaman çekebiliriz. Ama şimdi çekmenin bir anlamı yoktu çünkü her yer kapalı ve karanlıktı zaten. Bir tane dersten uygarlık tarihi diye sanırım kaldım o dersten. Yaren'le birlikte girdik sınava. Onun dersi benim dersim.
Ama hiçbir kaynak yok. Tek kaynak hocanın kitabı. Onda PDF yok. Sadece kitabı satın alanlar bakabiliyor. Ben satın aldım ama Yaren'de yok.
Ama kitap bu kadar falan.
Kitap böyle. Okuyabilene aşk olsun.
Hani zaten o verilen sınav süresinde o kitaptan bir şey bulup da cevaplaman yetersiz kalır.
Hoca bir de kitaptaki aynı cümle istiyor ama benzerlik oranı da olmaması gerekiyor.
Kaçtı benzerlik oranı? 40 mı?
Evet, hayır 22.
20 mi? Abartma tozu var.
Ve ben sıfır benzerlik yazdım çünkü doğru cevap koymamışım. <laughs>
Gerçek var mı? Her yeri yeniliyorlar.
Bilmiyorum. Arkadaşlar her yeri yeniliyorlar bu arada. İlknur ve Yaren'le Yeditepe turunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Sizi seviyoruz.